OSD tabii otomotiv sanayinin en önde gelen kurumlarından biri. Biz de ilk kurulduğu günden beri OSD'nin hep içinde yer aldık ve gelişmesi için elimizden geleni yaptık. Ford Otosan da bu sene 65. kuruluş yılının içerisinde. Bu manada bu uzun yolculukta OSD ile birlikte olmaktan memnunuz. Ben uzun yıllar ve başarılar diliyorum OSD ve OSD çerçevesinde etrafında toplanan bütün otomotivcilere. Türkiye'nin otomotiv sektöründeki performansı bence geriye doğru baktığımızda ciddi bir başarı hikayesini gösteriyor. Bulunduğumuz noktadan ileriye doğru da kendini dönüştürmek üzere ve yeni teknolojileri, yeni ihtiyaçları yakalamak üzere çevik bir yaklaşım içerisinde olduğunu görüyorum. İş kolay değil. Otomotiv dünyadaki her türlü gelişmeden etkileniyor ve sürekli kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Bu manada ben otomotivin bütün değişimlerin ve dönüşümün içerisinde tam merkezinde olacağını düşünüyorum. Türkiye otomotiv endüstrisinin de bulunduğu yeri daha da güçlendirerek yoluna devam edeceğini değerlendiriyorum. Burada Türk otomotiv sanayinin sürekliliği, sürdürülebilirliği, dayanıklılığı ve bütün çalkantılara rağmen, inişlere çıkışlara rağmen belli bir rotanın içerisinde yoluna devam ediyor olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Otomotiv sektörünün geleceği birçok değişime gebe. Bunu hepimiz çok iyi artık biliyoruz. Belki bundan bir 5-6 sene önce öyle mi olacak, bu şekilde mi olacak dediğimiz birçok şey bugün hayatımızın içerisine girdi. Dönüşecek bir sektör, her zaman öyle oldu. Yeniden dönüşeceğini görüyoruz. Teknolojinin araç kullanımı ve deneyimi süreçlerinin içerisine girmesi, öte yandan regülasyonların getirdiği güç aktarma organlarındaki değişiklikler, elektrikli araçlar, ötesinde otonom araçlar gibi süreçlerden bakıldığı zaman otomotiv hayatın içerisinde, merkezinde, dönüşümün de tam ortasında olmaya devam edeceğini düşünüyorum.